Merhaba arkadaşlar, ben biliyorsunuz fen teknoloji öğretmeniniz Mehmet Hoca. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Işıkta kalmıştık. Işık konusu biraz yarım kalmıştı. Oradan küçük bir hatırlatma yapıp oradan işlemediğimiz konulara doğru yavaş yavaş geçeceğiz. Işığı şöyle hatırlayalım. Işık bir ışık kaynağından çıktığı zaman nasıl hareket ediyordu? Doğrusal hareket ediyordu, değil mi? Sağa sola bükülmeden dümdüz bu şekilde doğrusal hareket ediyordu. Işık bir yere arkadaşlar bir yüzeye değdiği zaman ne yapıyordu buna? Yansıma yapıyordu. Yüzeyimiz pürüzlü ise, bakın yüzeyimiz pürüzlü ise yansımamız biraz daha farklı oluyordu. Şöyle düşünün bakın. Ee, şuraya bakalım. Şuradaki yansıma aynen bakın gördüğünüz gibi dümdüz olurken burada böyle geliyor, böyle gidiyor bakın. Burada böyle gidiyor, böyle geliyor. Yani evet, burasına, buna ne diyorduk? Yansıma. Buna düzgün yansıma diyorduk. Buna da ne diyorduk arkadaşlar? Dağınık yansıma diyorduk. Evet, düzgün yansımayı nerede yapıyordu cisimler arkadaşlar? Pürüzsüz. Pürüzsüz. Mesela ayna üzerinde değil mi? Ayna üzerinde, cam üzerinde. Evet. Ee, bükülmemiş, kırıştırılmamış alüminyum folyo. Alüminyum folyo üzerinde düzgün yansıma elde edebiliriz. Ama evet, dağınık da pürüzlü, yüzey pürüzlü olduğu zaman dağınık yansıma meydana geliyordu. Mesela duvar. Arkadaşlar, mesela duvar düşünün. Ee, burada ne vardı? Pürüzlü bir yansıma vardı. Çünkü yüzey nedir? Pürüzlüdür. Evet. Burada da pürüzlü yansıma meydana geliyor. Buraya kadar işlemiştik arkadaşlar. Bundan sonrasına devam edeceğiz. Evet, ışınlar önüne bir şey gelirse ne olur? Işınlar dümdüz böyle giderken, ışınlar böyle dümdüz giderken önüne bir şeyler gelirse arkadaşlar, bir cisim gelirse neler yapabilir? Arkadaşlar ışığımız böyle düzgün gittiğini düşünelim. Önüne bir cisim koyalım. Bu cisimlerden ışık bazen geçer, aynen geçer gider. Şöyle çizsek daha güzel olur. Işık aynen geçer, içinden geçer, gider. Evet, bazı durumlardaysa ışık, gene buraya bir cisim koydum.
Işığın hepsi karşıya geçemez arkadaşlar. Bir kısmı geçer. Bazı durumlarda ise ışık bir yüzeye gelir ve karşıya hiç geçemez. Karşıya hiç geçe, oo. Karşıya geçemez arkadaşlar. Bakın tamamen geçti, biraz geçti ve hiç geçmedi. İşte arkadaşlar böyle cisimlere, ışığı tamamen geçiren cisimlere biz saydam, ışığı tamamen geçirenlere saydam, az geçirenlere yarı saydam, hiç geçirmeyenlere, geçirmeyenlere de opak. Geçirmeyenlere de opak diyoruz arkadaşlar. Diğer bir saydam, saydam olmayan. Saydam olmayan diyebiliriz. Evet, şöyle yazalım. Işığı geçiriyorsa, not almanız için yazıyorum. Işığı geçiriyorsa saydam, ışığı geçirmiyorsa, ışığı geçirmiyorsa opak, ışığı az geçiriyorsa evet, o da ne olacak arkadaşlar? Yarı saydam olacak. Evet, küçük bir örnek verelim arkadaşlar. Denizlere gittiğiniz zaman denizin derin olmayan kısımlarında çok rahat dibi görebilirsiniz. Yani ışık orada tamamen geçiyor demektir. Burası o zaman ne olacak? Saydam örnek. Çok derinlere gittiğiniz zaman dibi göremezsiniz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Ee, yarı saydam. Yani derinler nedir? Yarı saydamdır. Şimdi örnekler verelim. Işığı hiç geçirmiyor. Mesela bu ta, e, duvar. Işığı karşıya geçiriyor mu arkadaşlar? Geçiremiyor. Duvar o zaman nedir? Opak. Su. Suyu ne yapar? Geçirir. Hatta akvaryuma bakarsan, buradan bakarsan karşı tarafı görürsün. Veya işte bir bardağı düşünün. Bir bardak suyu karşı tarafı görürsün, geçir, geçirdiğini görürsün. Yani su nedir? Saydamdır. Sisi düşünün arkadaşlar. Kes, böyle tamamen bir görüntü elde edemezsiniz. Işın tamamen karşıya geçmiyor ama bir kısmını geçtiğini görürsünüz. Sis de nedir? Yarı saydamdır. Başka örnekler verelim. Hava. Hava bakın ışığı geçiriyor. Gelen ışınlar benim gözüme çok rahatlıkla geliyor. Arkadaşlar devam edelim. Mesela alüminyum folyo düşün. Alüminyum folyo ışığı geçirir mi? Tabii ki geçirmez. Yani opak.
Buzlu cam vardı arkadaşlar. Eskilerden eskiler bilir. Eskiler bilir buzlu cam. Şimdiki yeni yapılan evlerde yok. Hatta üzerinde böyle enteresan şöyle cam düşünün. Üzerinde şekiller olurdu arkadaşlar. Simetrik şekilde giden, simetrik şekilde giden şekiller olurdu. İçeri görünmez arkadaşlar. Hatta buzlu cam genellikle yatak odaları hep buzlu cam olurdu. İçeri görünmesin ama ışık da bir miktar girerdi. Buzlu cam da yarı saydamdır. Devam edelim. Arkadaşlar mesela e, su, alkol e, gene geçirgen olarak cam. Cam düşünün. Dışarıdaki güneş ışınları bize çok rahatlıkla geliyor. E, saydam. Alüminyum folyo duvar dedik. Tahta geçirir mi? Birçok şey geçirmez değil mi? Tahta, demir. Bunlar ne yapmaz? Işığı geçirmez. Burada arkadaşlar e, alışveriş poşeti diyelim. Şeffaf olanları düşün. Şeffaf alışveriş poşetleri de ışığı tamamen ne yapmaz arkadaşlar? Geçirmez. Hatta baktığınız zaman karşıyı net göremezsiniz. Onun için de o da nedir? Yarı saydam. Yani ışığı tamamen geçiriyorsa saydam. Hava, su, cam gibi. Hiç geçirmiyorsa opak. Duvar, tahta, alüminyum folyo gibi. Az bir şey geçiriyorsa arkadaşlar ona da yarı saydam diyoruz. Denizleri örnek verdik. Denizler güzel bir örnek. Deniz kıyıları saydamdır. Uzaklaştıkça ne yapar? Yarı saydam görüntü elde edersiniz arkadaşlar. Su saydamdır. Hafif böyle bulanık olursan belki yarım saydam gibi ne yapabilir? Olabilir. Başka mesela silgi ışığı ne yapmaz? Geçirmez arkadaşlar. Mukavva, karton geçirir mi? Geçirmez. Evet, şey düşünün, evet, yün, kazak ışığı geçirir mi? Beni göremiyorsun şu anda, geçirmez. Bu da nedir? Sar, opak cisimlerdir arkadaşlar. Evet. Mesela bir tane örnek verelim arkadaşlar. Evet, şurada Ali var. Ali şurada bir şey koyuyor ve arka tarafa da ne koysam bir tane saksı koyalım haydi. Evet, burası da X ismi. Gene Ali'yi koydum buraya. Ali'yi de şöyle yapsam mı ki? Ali, gene cismimi koydum. Şuraya saksımızı koyduk.
Evet. Şöyle bu Y cismi olsun. Bu da Z cismi olsun. Yine şuraya geldim. Saksımız gözüküyor. Ali X cisminde saksıyı göremiyor arkadaşlar. X'de göremiyor. Y'de görüyor. Z'de ise az görüyor. Evet, çiçeği ne yapıyormuş? Çiçeği X'te göremiyorsa burası o zaman nedir? Opaktır. Ne olabilir? Duvar olabilir değil mi? Tahta olabilir. Geldim ikinci. İkinci de Y'de görüyormuş. O zaman burası nedir? Saydamdır. Saydamdır arkadaşlar. Ne olur? Su olur, cam olur veya buz. Aklıma yine geldi. Buz da olabilir. Üçüncüde de az görüyorsa burası da ne olacak o zaman? Yarı saydam olacak. Sis olur, buzlu cam olur, poşet olur. Ama siyah poşet değil arkadaşlar. Evet. Örneğimizi de yaptığımıza göre devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir ışığın önüne ben opak bir cisim koyarsam ne olur? Evet, bakın şimdi buradan ışık geliyor. Opak bir cisim koyduğum zaman burada ne oluşuyor bakın? Gölge meydana geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta şu anda daha da koyulaştı. Şöyle bakın gölge meydana geliyor. Yani ışığımızın önüne arkadaşlar, ışığımızın önüne ışığı geçirmeyen bir şey koyarsam arkadaşlar, ışığı geçirmeyen bir şey koyarsam karşıdaki ekranda ne meydana gelir? Onun gölgesi oluşur. Buraya ne diyoruz? Tam gölge. Evet, gölgesi oluşur. Ama bakın şuradan ışıklar ne yapıyor? Hala gitmeye devam ediyor. Şuralar ne olacak bakın? Şuralar, buralar ne olacak? Aydınlık. Çünkü ışık buraya geliyor. Ama buradan ışık bunu geçemediği için burada ne oluşturdu? Bir tam gölge meydana getirdi. İşte arkadaşlar bu tam bölge diye bir gölge diyoruz. Bu ne olacak? Opak olacak. En güzel örneği güneş tutulması arkadaşlar. Şu güneş. Şurada ayımız var. Burada da dünya var. Güneş ışınları arkadaşlar bazen bazı durumlarda güneş ışınları çıkar ve ne yapıyor? Şurada arkadaşlar ayı geçemiyor. Ay burada opak cisim olur. Işığı geçirmeyen opak ay. Burası da dünya.
Işınlar gelir. Ay şuradaki ışınlar geçemez. Bakın şuradan giden ışınlar ne yapamıyor? Karşıya geçemiyor. Burada ne oluşuyor? Bir gölge oluşuyor. İşte arkadaşlar buna biz ne diyorduk? Güneş tutulması. Güneş tutulması diyorduk arkadaşlar. Ama diğer kısımlara bakın, buralara ne değiyor? Buralara ne gelir? Şuralar, şuralar arkadaşlar, dünyamızın buraları aydınlıktır. Bir başka e, Karagöz Hacivat oyunları var biliyorsunuz. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Şöyle bir çubuğa, şöyle kağıt, bir Karagöz veya Hacivat takıyorlar. Buradan ışık veriyorlar. Burada bakın gölgesi oluşuyor ve oyun oynuyorlar. En güzel örnek Karagöz Hacivat oyunları. Evet, burada zaten biliyorsunuz bizim Bursa'da Çekirde'de Karagöz Müzesi var. Giderseniz orada da daha net görürsünüz veya YouTube'da da izleyin Karagöz oyunlarını arkadaşlar. Veya el işaretleri, en fazla böyle elinizle kuş falan yapıyorsunuz. Bunlar da gölge oyunlarıdır arkadaşlar. Hatta işte bazı hayvan, köpek, işte ne bileyim aklıma şöyle geldi kuş. Gölge oyunları ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Gene bu ışığı geçirip geçirmemeyle alakalı. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şurada bir lamba var. Siz de şuradasınız. Veya buraya geldiniz sonra. Arkadaşlar bir ışık kaynağına yaklaştıkça ne olacak? Bakalım. Işık kaynağına yaklaştım. Bakın şuradan bir ışığı çizdim arkadaşlar. Gölgem ne kadar olursa şu kadar. Ama ışık kaynağından uzaklaştım bakın. Gölgem ne oldu? Daha büyük oldu. Şurada şöyle hatta size bir gölgede çizeyim. Bak. E, ama buradaki gölgem ne oluyor? Yani geceleyin arkadaşlar bir e, sokak lambasına yaklaştıkça ne yapar? Gölgem küçülür. Uzaklaştıkça büyür arkadaşlar. Yaklaştıkça gölge ne yapar? Küçülür. Enteresan bir şey. Mum dibine ışık vermez diye bir atasözümüz var. Belki bilirsiniz. Mum ne yapmaz? Dibine ışık vermez. Niye? Çünkü buradan gelen ışınlar buraya çarpar. Bakın. Şurada şöyle bir şuradan gelen ışınlar buraya çarpar. Burada ne oluşturur? Bir gölge oluşturur ve mum dibine ışık vermemesinin sebebi de budur arkadaşlar.
Evet, yani bir üçgen koyarsam, şuraya ış, güneş ışığımı gönderirsem perdedeki görüntüm ne olacak? Arkadaşlar bir, yine ışık buradan gidecek, gidecek, gidecek ve şöyle gidecek, böyle gidecek, neyse. Buradaki gölgem ne olacak? Bir üçgen olacak. Daha büyük ama. Burada anlatacağımız son şey de şu arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Üçgen koyarsak da üçgen olur. Şimdi şurada benim bir ışık kaynağım var. Burada da cismim var. Opak cisim. Şurada da perdemiz gene her zamanki gibi. Ben buradaki gölgemi hemen çizmek istiyorum. Şurada şöyle bir gölge meydana geldi. Ben bunu yaklaştırırsam ne olur arkadaşlar? Uzaklaştırırsam ne olur? Bu gibi sorular geliyor. Buraya noktasal ışık kaynağı koyalım ya. Noktasal ışık kaynağı koyalım. Şöyle gölgemiz oluştu. Evet, bunu yaklaştırı aynen şu şekilde buraya çizersem ne olacak? Şuraya yaklaştırırsam bakın. Cismimi buraya yaklaştırdım. Gölge boyum ne olacak? Beraber bakalım. Işığı gene buradan çizdim, buradan çizdim ve bakın gördüğünüz gibi gölge boyu ne oldu? Büyüdü arkadaşlar. Yani bu cismi bu tarafa doğru yaklaştırırsam gölgem ne yapıyormuş? Büyüyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Şöyle göremiyorsunuz tabi ama keşke görebilseniz. Yaklaştırdıkça büyür. Hatta telefonum yanında olsaydı olurdu ama. Evet. Gördüğünüz gibi yaklaştırdığım zaman gölge boyum ne yaptı? Büyüdü. Bir başka şeye bakalım. Işığı yaklaştıralım bu sefer de. Gene cismimiz burada. Işık kaynağımız burada. Şurada da şöyle bir perdemiz var. Bu opak. Şuradan şöyle çizgiler çizdim ve şöyle bir ne oldu? Gölgemiz oluştu. Aynı arkadaşlar şey kaynağı buraya çizdim. Bakın bu sefer yaklaştırdım. Gördünüz mü? Perdemi çiziyorum. Şimdi gönderelim bakalım ışınlarımızı. Evet, gölgemiz ne yaptı? Büyüdü. Yani arkadaşlar bu sefer ışığı e, gene aynı ışığı yaklaştırdık. Gölgemiz ne yaptı? Gene büyüdü arkadaşlar. Evet. Burada şunu yapacaktık. Yanlış söyledik. Bu burada aynen duracak.
Işık kaynağımı yaklaştıracağım. Bakın ışık kaynağım buradaydı. Buraya getirdim. Evet. Gördüğünüz gibi gölgem ne yaptı? Gene büyüdü. Evet arkadaşlar, son bir şeklimiz daha var. Onu da gösterelim. Bu sefer perdeyi uzaklaştıralım. Bakalım gölgemiz büyüyor mu, kısalıyor mu? Aynen burada şeyimiz burada, bu cismimiz burada, burada, burada perde biraz daha yakın. Burada perdemiz biraz daha uzak. Öyle düşünelim. Evet, gölgemiz gene böyle. Arkadaşlar buraya bakın. Hop. Perdeyi uzaklaştırırsam da gölge ne yaptı? Büyüdü. Yani arkadaşlar üç şekilde düşüneceğiz. Düşünerek yapacağız. Bir, şuraya yazalım örnekleri. Gölgeyi büyütmek istiyorum. Gölgeyi büyütmek. Mek için. Şurada gördüğünüz gibi perdeyi uzaklaştırmak. Evet. Işık, e, ışık kaynağını opak cisme yaklaştırmak. Opak cismi ışık kaynağına yaklaştırmak. Bu üçünden birini yaparsam gölgem ne yapıyor arkadaşlar? Büyüyor. Son küçük bir örnek yaparak arkadaşlar konumuzu bitirmek istiyorum. Şuradan evet. Şöyle. Şurada şöyle bir perdemiz var. Perdemizi güzel çizeyim. Şurada bir cisimimiz var opak. Bir de burada cismimiz var. Gölge nasıl oluşur diyor arkadaşlar. Gölge nasıl oluşur? Arkadaşlar A şıkkı şu şekilde. Büyük, küçük. B şıkkı ikisi de küçük. C şıkkı küçük, büyük. Şunlar şöyle tabii. D şıkkı da böyle. Şimdi arkadaşlar bakalım yakın olunca gölgem ne olacak yakın olunca? Büyük olacak. Çizerek de yapabilirim bunu. Bakın. Hop çizdim.
Uzak olunca ne oluyor? Gölge küçük oluyor. Bakın bunu da çizdim. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, ışık konumuzu bu şekilde e, bitiriyoruz. E, bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kolaylıklar diliyorum.